But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Bantris yazdık. Bakalım banlayacaklar mı? Sion banladım arkadaşlar ben. Sion gerçekten çok bozuk bir şampiyon. Kuleleri yok ediyor. İyi. Tristana'yı rakip banlamış. Yone'yi de banladılar. O yüzden Zed alacağım. Zed open sonunda.
En tehlikeli silah göremediğindir.
Çok banlanıyor lan Zed bu ara arkadaşlar. Ben çözemedim. Sürekli Zed banı görüyorum. Bir türlü oynayamadık Zed'i. Bir zihin harekatçısı Zed kostümüyle video çekelim sezon bitmeden. Şu an bu rakibe karşı sıvışma daha iyi ama mid'e göre alacağım. O ikinci ürünü, üçüncü ürünü. Shyvana Jungle geldi rakipten. Shyvana Jungle'a karşı Zed çok güçlü arkadaşlar. Shyvana, Olaf tarzı hero'lara karşı Zed bayağı broken. Top lane'e Pantheon geldi. Pantheon'un early'si kuvvetli ama late'de çok düşüyor hero. Jinx geldi. Hyper carry'miz var bir tane. Güzel. Fizz Lux. Fizz mid olacak muhtemelen. Fizz bizi counterladığını sanıyor ama Fizz matchup'ı yine Zed için okey burada. Normalde Fizz counter'ı Zed'in. PC LoL'de öyleydi. Burada çok güçlü değil Fizz. Ashe ve Lux ultisi var global. Biri stun atıyor, biri sağlam hasar veriyor. Ashe Lux güzel ikili aslında iyi oynandığında. Jungle'a Amumu geldi. Amumu da meta şampiyonlardan biri arkadaşlar. Amumu çok güçlü gerçekten jungle'da. Jinx Lulu istiyor. Ama Karma almayı tercih edecek supportumuz galiba. Evet. Support'a Karma çektik. Karma da okey. Lulu alsa daha iyi olurdu tabi ama. Bakalım rakibin son pick'ine Singed geldi rakipten. Singed, Ashe, Lux. Bayağı CC var rakipte. Rakip biraz tehlikeli oldu ama ben Avcı'dan yerine Soğuran Küre gireceğim. Fizz'le erken oyunda savaşırız diye tahmin ediyorum çünkü. Bakalım nasıl bir maç olacak. Zihin harekatçısı Zed kostümüyle giriyoruz arkadaşlar bu maça. Çok hoşuma gidiyor bu kostümde. Karşımızda Fizz olacak. Fizz ayağa çabuk girmiş bu arada. Ayağa çabuk girmesi demek lane'de, koridorda daha güçlü olacak bizden. Ayağa çabuk sayesinde güzel can yeniliyor çünkü rün. Defansif bir rün. İşe yarıyor yani koridorda. Koridordan çıkınca düşüyor. Yenilmez daha iyi koridordan çıktığımızda.
Bizim takımda bitkinlik yok. Ashe'de bitkinlik var. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle pinkleyelim bitkinlik ve ghost'u.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Kuşları wardlamak istiyorum. Shyvana muhtemelen üst ormana dönüp üst scuttle'ı oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Yani mantıklı olan o.
Gizli yürümekten korkma.
Yapacak mı onu bilmiyorum tabi de. Kuşları wardladık bakalım.
Bana karşı gelme.
Şimdi E'yi açıp Fizz'in üstüme gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Şu farmı almaya gelecektir diye tahmin ediyorum. Evet. Oha, nasıl bu kadar çok vuruyor lan? Şu an takası kaybettim. Ben ilk vurmama rağmen rakibe.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Abi ölmesi lazım onun. Aa, ölmedi. Level atladı. Nasıl oluyor lan?
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Burada bir tane fazladan minyon var. 4-5 minyon var. Oy, ölüyordum. Son minyonu almamasına rağmen arkadaşlar level atladığı için ölmedi. İlk kanı alamıyoruz burada. Şaka gibi ya. Neyden <laughs> level atladı anlamadım. Nasıl level atladı o ya? Onun direkt ölmesi gerekiyordu orada.
Denge zayıflatır.
Neyse, şimdi onu keseceğiz. Şu büyük farmı kaçırmayalım. Şimdi hayvanı gördük. Kuşlarda totemimi kırmış. O level üstünlüğü var.
Yanlış efendinin hizmetindeler.
Şu an çok vuramayacağım. Güzel hasar verdik Fizz'e. Base atacaktır muhtemelen. Burada bir totem yakaladım. Totemi hemen kıralım. Evet, Fizz base'e gitti. Burayı hemen pushlayalım.
Sadece hak edenler ayakta kalır. Denge zayıflatır.
O aşağıda savaş var gibi koşuyorum lan aşağıya. O hayvanı ben keseyim be. Ölme lan. Gitti double buff. Oy, yetişemedik ona da. Abi enerjim yok. Enerjim yok, şaka gibi.
O Fizz onu da kesti. Double attı. Var ya, inanılmaz bir unlucky burası ya. İnanılmaz şanssız başladık maça. Ya bu Fizz'i ben ilk kan yapmıştım neredeyse. Adam şimdi 2-0 oynuyor. Bayağı öne geçti. Büyük sıkıntı şu an. Oradan kill de alamadım. Şu an var ya, çok kötü bir unlucky yaşıyoruz oyunda.
Şey yok.
Shyvana. Tamam, ultisini aldık. Sal burayı, sal burayı abi. Geri geri geri. Şu farmları alayım hemen. Biraz daha garanti oynayacağız. Rakip öne geçti çünkü şu an. Pink totemi kırdı.
Bildiği
Double buff var. Takasa girmek istemiyorum ya Fizz'le. Şöyle uzaktan dürteceğim. Onun da ultisi yok. Benim de ultim yok şu an. Aynı anda gelecektir. Koridor totem bıraktım. Fizz'in nereye muğladığını görmek istiyorum şu an. Fizz öne geçti çünkü bayağı.
efendinin hizmetindeler.
Şöyle görüş totemiyle, görüş küresiyle Shyvana'yı bulmam iyi oldu. Üst ormanda. Double buff'ının bitmesini bekleyeceğim Fizz'in mecbur. Hemen bir base atıp gelelim. Bozacak mı base'imi bakıyorum. Level üstünlüğü de var.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Bozmadı, çok iyi. Orayı pushlayana kadar ben yetişirim onun yana. Aşağıda savaş var. O bot lane luzlamaya başladı.
Denge aptalların işidir.
Onu bozacağım. Base'i bozdu.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Ben de öldüm. Ay, Ignite çok güçlü ya. Birebir değiştik. Fizz zaten öndeydi aslında. Bu benim için fena değil. Sihirçen çekeceğim direkt. Karşıda 3 AP var.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Sihirçen işimize yarayacak arkadaşlar bayağı. Fizz de çok önde. 3 kill'i var. Çok da önde değil aslında. Benim gold'um daha yüksek. 3 kill olmasına rağmen Fizz'in.
Işığı karanlıkta saklı.
Gold'da öndeyiz. Bu da minyon kaçırmadığımız için. Şöyle bir fake attık rakibe. Oraya totem atmıyorum şu an.
Güzel, mid push aldım. Şimdi savaşabiliriz orada.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Hadi abi oynayalım buraya Amumu. Bir engage'ine bakıyorum şu anda Amumu'nun. Ben önden girersem ölürüm direkt. Amumu'nun atması lazım engage'i. Oo, Singed da buraya mı oluyor? Pantheon gelmiyor bu arada. Ulan Shyvana bana attı ultiyi. Kes o zaman Shy'ı. Eyvah eyvah, flash'ı varmış daha. Ulan cana bak ya.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Oha, flash milash atıyor. Ghost bastı. Kes bunu. Çok iyi. Oo, tutmadı şuriken, güzel. Burayı kazandık sayılır.
Son nefeslerini verecekler.
Lux'ın ultisini de aldık. Güzel oldu bayağı. Alev ejderi de bizde, çok iyi oldu burası. Hemen bir hızlı base atıp Herald'a koşalım. Herald'da da bir fight dönebilir şu an. Rakip Herald'a mı uğlar direkt? Evet, Shyvana Herald da şu an koşmamız lazım oraya hemen.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Oraya yetişemedik.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Şöyle Shai'yi kesersen Word. Bunu da kes. Bu da öldü. Çok iyi be. Fizz'i kesmemiz zor. Ben mid'e dönüyorum. Mid push'u aldı Lux. Bota koşuyor şu an. O Ashe ultisi geliyor yukarıya. Güzel. Mid'i pushladık. Hemen bota mı uğlayacağım? Amumu öldü yukarıda. Nasıl öldü lan o Amumu? Lux ultisine mi? Geliyor mu? O Ashe'i keselim. Ashe'i keselim. Ashe'i keselim. Of. Görüş gidince şurikenler fail oldu. Ama yine de kestik. Çok iyi. İlk kuleyi aldık. Rakip ADC'yi de düşürdük. Şu Blue'yu da alırsam müthiş olacak. O Blue'yu sal bana. Güzel oyun. Hemen mid'i pushlayalım. Oo, Zhonya çekmiş direkt Fizz. Güzel, Zhonya'sını aldık.
Yat oğlum aşağı balık. Mid kuleyi de açtık. Oyunu bayağı açtık şu anda. 7-1'e geldi skorumuz. Bu saatten sonra beni kesemezler arkadaşlar. Bu rakip bizi kesemez bu saatten sonra.
Diye bir şey yok.
Oyunun bayağı önüne geçtim. 8.5K gold'um var. En yakın 6K. 5.5 6K. Ultim 5 saniye. Ultim olsaydı ölmüştü o eş. Ama kaçtı direkt beni görünce.
Yürümekten korkma.
Yukarıda bir satış var. Oraya move'layamayacağım hiç. O Shyvana. Shyvana bizi istiyor. Yat oğlum Shyvana.
Denge zayıflatır.
Shyvana'yı var ya oyundan soğutacağız.
Geri alamam. Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Hemen burayı pushlayıp of. Fizz'in o ultisini yeseydim ölmüştüm bu arada.
Aptalların işidir.
Ignite'ım var. Erik yiyip döneceğim hemen.
Sadece ayakta kalır.
Ölme lan. At oğlum aşağı. Bunu da kes.
Bilgeliği öldürür.
Şöyle bir dodge. Güzel oyun. Karma çaldı kilimizi ama olsun da 10. kilimi çaldı bu arada.
Yasakları yık geç.
Hemen base atıp yukarıya TP atmak istiyorum. Ölmeyin lan. Kazanıyorlar zaten.
Ölümün gölgesi.
Ah be. Boşuna attık TP'yi.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Bu biraz tempo TP oldu. Gereksiz bir TP. Aha, Shyvana'yı bir daha bulduk. Yat oğlum aşağı Şay. Oğlum var ya Shyvana'yı oyundan soğuttuk. Böyle bir şey yok. Adam bu saatten sonra var ya her oyun Zed banlar bu Shyvana. Oyun oynatmıyoruz şu an rakip jungle'a. Şöyle bir görüş.
Kişinin bildiği sır değildir.
Ejder de çıkıyor. Herald'ı alıp Ejder'e move'lamamız lazım hemen.
Zayıflatır.
Orada ikisini de kesebilirdim de atamadım Ashe'e. Range'imden çıktı. Hareket ettirmediler orada bizi. Ashe'e atabilsem ultiyi double'ım vardı orada. Aha.
Tanrı Efendi'nin hizmetindeler.
Flash Ghost'la da direkt. Tamam, Ejder'e gelemiyorlar. Aha, Shyvana geldi. Kes bunu. Çok iyi. Çalamadı lan, çok iyi. Ejder'i çalmak için girdi ama.
Yasakları yok et.
Oy, çok iyi. Kes bunu. Zhonya bastı ya. İnanılmaz.
Geri alamam.
Yetmedi hasarımız.
Yasak teknik diye bir şey yok.
İnhibi açıp çıkmamız lazım hemen.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Geri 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 geri. Hemen base atalım. İtemimiz bitmiş. 3.5K gold'da base atıyoruz neredeyse.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Şöyle tarayıcıya geçip Shyvana'ya mı uğrayacağım? Onu bir daha kesersem AFK kalacak galiba. Geliyorum lan Shyvana. Kapat oradan amumu. Yat oğlum aşağı.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Oy, yok oldu direkt Lux. Ulan yine bir canla kaçtı Fizz. Ölmedi ya, şaka gibi. Çok şanslı lan çocuk. 12 kill'imiz olmuş. TP ile devam edeceğim bu arada TP ile oynamaya arkadaşlar. Side'a gidersek fight'a direkt TP atarız. Oyunu daha hızlı kapatabiliriz.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Şu an başka bir Efsun'a gerek yok zaten. QSS alabilirim belki bu rakibe. Ashe ultisi falan var. Bayağı iyi stun atıyor.
Denge kurallarındır.
Lux Q'su var.
Buraya biri gelir mi? Aha, Singed geldi.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Direkt flash attı adam var ya, bizi görünce artık flash koyacaklar böyle. Bak Shyvana botu pushluyor. Barona girmemiz lazım şu an.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Ya at oğlum aşağı Lux. Sana da yetişeyim yok. Barona girin abi, ben Shyvana'ya mı oluyorum? Barona girmeleri lazım ya şu an.
Denge zayıflatır.
Abi buraya niye ulti atıyorsun Pantheon? Shyvana gel oğlum buraya. Shyvana var ya artık harbi oyunu silecek adam ya. Bu adam var ya bu saatten sonra full Z banlar. Gel gel gel, beni gör beni gör beni gör. Of, adamın attığı flash'a bak, şu bitkinlik ne kadar bozuk ya. Kesemedik işi. Shuriken'e de güzel flash attı iş.
Yalnızca efendilerinin hizmetindeler.
Canımı yenilemem lazım biraz.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Hemen bir base atıyoruz. Gecenin kıyısı da bitti. Bu item bayağı işime yarayacak pasifi de.
Ölümün gölgesi.
Şunu bir civa efsununa çevirelim.
Denge zayıflatır.
QSS'e ihtiyacım var. Üstümde 1350 gold ödül var arkadaşlar. Bunu birine verdiğim gibi item düşüreceğiz. Şöyle Malmortius tamamlayacağım son itemde.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Koruyucuya gerek yok bu maç. Rakip bizi kesemez. Shyvana'yı bir tur daha kestik. Shyvana'yı bu kaçıncı kesişim? Şöyle bir side step çıkalım buradan. Çok iyi çıktık var ya. QSS'im duruyor daha. Her şeyi dodge'ladık. Bu oyunu kapatmak için Baron'u almamız lazım. Bak Shy ölü şu an, Baron'a girmemiz gerekiyor ama rakip gelmiyor ya Neşe. Şey rakip diyorum, takım niye gelmiyor Neşe? Amanın hareketlere bak. Bunun Zhonya'sı var.
Aptalların işidir.
O yüzden ulti atmadım. Aslında ulti cooldown'u daha kısa da. Şurada bir trap atalım abi. Gelin şuraya ya.
Bu hayvana baronu çalarsa oyun döner şu an ha. İyi zonladık rakibi. Giremediler pite. Baronu aldık. Bayağı word.
Yasakları yık geç.
Gel lan buraya, seni keseceğim oğlum. Yat oğlum aşağı. Oy. Oyunu bitiririz burada bu minyonlarla.
Yasak sevgi diye bir şey yok.
Gelen wave'le biter oyun ya aslında. Çok iyi.
Nefeslerini verecekler. İki kişinin birliği.
Ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Efsane bir Zed videosu oldu. 1v9 One Shot Comp Carry. MVP bizde. 17-1-8 skorumuz. Baya muazzam bir oyun oldu. Rakibimiz de SVP almış. İyi oynadı çocuk. 44K hasar vurmuşuz bu arada. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse kanala abone olup like atmayı unutmasın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.